Milli yıldız Hakan Çalhanoğlu'nun ismi bir kez daha Süper Lig devleriyle anılıyor. Yaz döneminde hem Fenerbahçe hem de Galatasaray'ın gündemine gelen deneyimli futbolcu şimdi transfer söylentilerinin merkezinde. İtalya'dan gelen son bilgiler, yıldız oyuncunun geleceğine dair dikkat çekici detaylar içeriyor. Galatasaray, sezon başında Inter'i ikna edemediği Hakan Çalhanoğlu transferi için yeniden harekete geçti. Sarı Kırmızılıların Sportif AŞ Başkan Vekili Abdullah Kavukcu ve Teknik Direktör Okan Buruk, takımın izinli günlerinde soluğu Milano'da aldı. İkilinin, ünlü restoran zinciri sahibi Nusret'in Milano'daki mekanında milli futbolcu ile bir araya geldiği öğrenildi. Milli takım kampı öncesinde gerçekleşen buluşmada Hakan Çalhanoğlu'nun sözleri dikkat çekti. Galatasaray yönetiminin uzun süredir transfer listesinde yer alan yıldız orta saha, Buruk'un "Seni mutlaka bu takımda görmek istiyorum" sözlerine net bir yanıt verdi. Hakan'ın yaz aylarında Fenerbahçe ile adının anılmasına da değinerek, "O konular benimle ilgili değildi. Benim kalbimde sadece Galatasaray var" ifadelerini kullandığı öne sürüldü. Buluşmada Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray heyetine yeşil ışık yakan bir cümle kurduğu da aktarıldı. "Kulübümle anlaşın yeter." Bu söz, transferin Ocak ayında yeniden gündeme geleceğinin en güçlü işareti olarak yorumlandı. Galatasaray cephesinin Inter yönetimiyle yeniden temas kurmaya hazırlandığı ve bu kez transferi bitirmek için kapsamlı bir plan hazırladığı öğrenildi. Okan Buruk'un da yönetimle yaptığı son toplantıda, "Kış döneminde mutlaka orta sahaya kaliteli bir takviye istiyorum" dediği, listenin başında hala Hakan Çalhanoğlu'nun yer aldığı kaydedildi. Yaz döneminde yüksek bonservis bedeli nedeniyle transfer gerçekleşmemişti ancak Galatasaray yönetimi Inter'i ikna edebilmek için yeni bir teklif hazırlığında. Ocak ayı yaklaşırken Hakan Çalhanoğlu dosyası yeniden ısınıyor.